Olalım. Saadet Partisi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Ali Özüdoğru'dan rakiplerine ilginç bir çağrı geldi. Kıdemli politikacı hem Binali Yıldırım'a hem de Kocaoğlu'yla Taşer'e seslendi. Siz de bana oy verin, İzmir kazansın dedi. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Şerafettin Kılıç'ın gündeminde ise AK Parti vardı.
Sayın Binali Yıldırım'ın oyunu istiyorum. Sayın Aziz Kocaoğlu Beyefendinin oyuna talibim. Murat Taşer, Milliyetçi Hareket Partimizin belediye başkanının oylarını istiyorum. Onlar bu oyları bize verdikleri takdirde çok önemli bir tarihi görevi ifa et. Bu hizmetten pay sahibi olsunlar diye onların oylarını istiyorum.
Saadet'in ağır topu Özüdoğru kendisi için rakiplerinden oy istedi. Hedefim erdemli bir İzmir yaratmak dedi.
Erdemli şehirler. Erdemli şehir demek sadece yolunun, parkının, caddesinin, sokağının, kaldırımın yapıldığı bir yer değil, ruhun bozuk yollarını, gönülünün tahrip olmuş yollarını da imar etmektir. Kemalpaşa şurada 30 kilometre ileride 10 yıl başkanlık görevi yaptık. Biz de orada herkese sorun.
Saadet Partisi'nin 2009 yılı İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı, şimdilerin Genel Başkan Yardımcısı Şerafettin Kılıçsa İzmir'e Saadet gelecek diye konuştu.
Şu kordona baktığımızda, şöyle şuralara baktığımızda bakın Çin Seddi gibi bunlar. Yani İzmir'in şu manzarasını kapatmışlar. Arkadakiler hiçbir şey görmüyorlar. Yani her şeyi eleştirmek mümkün. Bunları eleştirmekten ziyade bunlar yapılmış, bitmiş, geçmiş. Şimdi biz bunları nasıl çözeceğiz? Şimdi ne yapacağız da daha büyük hizmetler yapacağız? İzmir'i yaşanabilir bir kent haline getireceğiz. Biz bütün bunlara bakmamız lazım. İmarını tekrar komple gözden geçirmemiz lazım.
Deneyimli politikacı Kılıç isim vermeden AK Parti'ye gönderme yapmayı da ihmal etmedi.
Bizim belediye başkanlarımız oldu, milletvekillerimiz oldu, bakanlarımız oldu, başbakanımız oldu. Ama hiçbir bakanımız, hiçbir milletvekilimiz, başbakanımız, hatta meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz dahil olmak üzere elhamdülillah yolsuzluktur, rüşvettir vesairedir falan filan bunların hiçbirisine bulaşmadık. Biz bu anlayışı işte hakim kılmak istiyoruz.
İzmir'in en uzak ilçesi Kınık'ta MHP ve AK Parti adayları çoktan kolları sıvadı ama CHP'de işler hala karışık. CHP'nin Kınık adayı mevcut başkan Süleyman Kaya mı yoksa MYK'da